Kolay gelsin Abdullah.
Sağ olasın Mustafa, hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim ben de.
Nasıl gidiyor işler?
İyi ya, yardım ediyoruz, çalışıyoruz. Otur sen de. Rahat.
Tamam, oturayım. Ee, anlat bakalım. Nasıl bakkal sektörü?
Bakkal sektörü e, büyük şehirlerde bitti marketlerin etkisinden dolayı. Yani durağanlaştı ve yok olmaya gidiyor. Ama böyle küçük Gölmarmara gibi kasabalarda insanlar çiftçilikle uğraştığı için böyle alışılmış geleneksel şeyleri tercih ediyorlar.
Hmm. Siz ne kadardır yapıyorsunuz bu işi?
Biz e, bin dokuz yüz seksen dokuzda başladık bu işe.
Hmm.
İşte bir bayağı bir oldu galiba yirmi altı yıl. Pardon, yirmi altı yıl mı? Ben hesaplayamıyorum işte. Babama sorsan şak diye söyler. İşte babam başladı bu işe seksen dokuzda. O zamanlar daha canlıydı. Bir bakkal değildi yani, daha farklı şeyler de satıyorlardı. Mesela e, testiler var. Bu yol kenarlarında süs diye satıyorlar. Zamanında insanlar onları su içmek için kullanıyorlardı. Çok onlardan sattığı oluyordu burada, ben hatırlıyorum.
Hmm. Ben hatırlıyorum, siz köylere satışa gidiyordunuz böyle.
Evet. Ya köylerdeki insanlar buraya gelmekte güçlük çekiyordu. Buradaki işler de kışlar, yani kış zamanı durağanlaşıyor. Hatta sıfırlanıyor. Çünkü insanlar hep köylere çekiliyor, evlerine çekiliyor. Biz de oraya gidiyorduk. Hem bizim için daha iyi oluyordu, hem onlar için daha iyi oluyordu. Ee, işte bu benim için de ben ufaktım o zaman, eğlenceli oluyordu yani köyde dolaşıyorduk, geziyorduk.
Ha. Sen yardım olsun diye yapıyorsun değil mi bu?
Evet, ben okuyorum. İşte babam bu işle uğraşıyor. Ben yardım olsun diye şu an işte sömestr tatili yanındayım işte babam.
İyi bakalım. Peki nasıl kazandırıyor mu yoksa?
Ya bir işle uğraşırsan kazanamıyorsun. Çünkü e, genişlemek lazım. Babam bu yüzden işte iki yıldır manav işi de yapıyor. E, meyve sebze alıyor, satıyor.
Yok.
Şöyle işler lokum var mı?
E, lokum nasıl böyle var?
Onlar ne kadar?
Bunlar dört buçuk böyle paket halinde.
Öbürküler ne kadar?
E, bunların da kilosu beş buçuk. Ama bunlar da aynı. Kilolanmış halde.
Tamam.
Bak,
O kutu içinde ne kadar demiştin?
bunlar kiloyla satılıyor da büyük bunlar bak. Şöyle.
Kilosu?
Bak bu şeyin e, ceviz şeyli oluyor. Göstereyim sana. Bu dört buçuk kilosu. Bunlar sütlü oluyor. Bu gül lokumu aynı bu, bunun gibi. Onlar da dört lira oluyor.
Ben o meydanı bilmiyorum.
Aynısı bak. Vereyim mi bundan? İster misin? Bak göstereyim sana.
Yok, ben çok alacaktım da şimdi az oldu.
Tamam. Çok ne kadar alacağım?
on liralık.
Yarın günlerden pazar. Salihli'ye mal almaya gideceğiz. Hani e, burada kışlık meyve sebze yetişiyor ama daha doğrusu meyveler genelde halden alınıyor. Yani e, burada kışın karnabahar, lahana, ıspanak, brokoli, işte Brüksel lahanası falan o tarz kışlık ürünler yetişiyor. Turptur, havuçtur oluyor burada. E, onun haricinde diğer portakal gibi şeyler insanların bahçesinde yetişiyor ama çok bir sektör değil yani. E, buradaki insanlar çiftçi kesim. Zorlanıyorlar bazı şeyleri almakta. Hani e, biraz daha kalite düşüyor ya da ne bileyim fiyat düşüyor. Zorluklarla karşılaşıyoruz. İşte insanların parası olmuyor. Bu veresiye işleri oluyor. Bir de onlarla uğraşıyoruz.
Var mı veresiye defteriniz?
Veresiye defteri var şöyle bir tane de. Bunu sağlam tutuyor bizimkiler. Çok insan yok içinde. İşte normalde yani çok öncelerden ben hatırlıyorum. Daha büyük kalınıydı böyle ve doluydu yani. İşte
Peki ne sebep oldu bu defterlerin incelmesine? Böyle büyük marketlerin etkisi var mı?
yok yani aslında büyük marketlerin etkisi bu defterlerin incelmesi oldu.
Ya da
Daha iyi oldu halbuki yani o konuda. Ya parasını veren veriyor yine. Vermeyen vermiyor. Yine dürüst insanlarla iş yapabilirsin defterlerle.
e,
Ne abi?
BİM ve Şok nasıl etki yaptı buraya?
Ha. Ee, BİMŞOK ya onlar şu şekilde, ben bile gidiyorum şimdi BİM'e Şok'a. Ama onların etkisi gıda sektöründe. Hani onlar gerçekten sektörün lideri. Yani bizim işimiz yine aynı. Değişti mi, azaldı mı? Azaldı tabii. Yani daha başka bir bakkal açılsa yine azalacak. Ama işte herkesin bir rızkı var bu işlerde yani. Devam ediyor sistem. Yani ama bakkalcılık benim için de hani bitti yani.
Tamam, teşekkürler.
İnşallah.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.